Didim Akbük'ten herkese selamlar. İnanç Çelik ben. G N C Yapı Gayrimenkul olarak bugün sizlere şahane bir fırsat sunacağım. Deniz manzaralı, havuzlu, denize de beş yüz metre mesafede yedi milyon dokuz yüz elli bin T L'ye sıfır yapı bir yazlık tanıtacağım sizlere. Evet, yanlış duymadınız. yedi milyon dokuz yüz elli bin T L havuzlu deniz manzaralı bir yazlık. Sıfır yapıldı. Şahane bir manzarası var. Havuzdan dahi evin bütün alanları kesintisiz bir şekilde deniz manzarasını görüyor. Evin dış cephesine güzel taşlar işlenmiş. Arka tarafında güzel bir bahçesi var. Ayrıca yan tarafta da bahçe alanları var. Alt katla üst kat birbirinden ayrı. Alt katta bir salonumuz, mutfağımız ve banyomuz var. Üst katta da salonumuz, iki odamız ve şahane deniz manzarasına sahip teras alanımız var. Evin bütün alanları çok kullanışlı, çok güzel bir işçilikle yapılmış ve ekstra kesintisiz deniz manzarasına da sahibiz. Evimizin tek dezavantajı var. Denize giderken iki yüz üç yüz metrelik bir toprak yolumuz var. Sonrası asfalt. bir iki sene içerisinde de yolların stabil hale gelmesini bekliyoruz. Bu dezavantajlarını da sizlere söyleyelim. Bütün eksileriyle artılarıyla görün. Ona göre içinize sinerse bizimle iletişime geçebilirsiniz. yedi milyon dokuz yüz elli bin T L gerçekten bu ev için çok çok uygun bir fiyat. Ayrıca e, cüzi bir miktarda pazarlığımız olacak. Onu da söyleyeyim sizlere. Denize beş yüz metre mesafede, çam ağaçları içerisinde orman ve deniz manzarasına sahibiz. Denize de çok yakın olduğumuz için manzaranın güzelliğini daha da net bir şekilde görebiliyoruz. Akbük'te çoğu zaman tanıttığımız yazlıklarda kesintisiz deniz manzarası oluyor ama denize uzak olduğu için çok o manzaraya hakim olamıyoruz. Burada denize çok yakın olduğumuz için denizin o maviliğini gerçekten çok net bir şekilde görebiliyoruz. Ayrıca mavi ile yeşilin de buluştuğu bir nokta. Bu da evimizin ekstra bir özelliği. Şahane kullanım alanlarına sahip bir havuzumuz da var. Havuzun içerisinde yüzerken de bu deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Havuz etrafında da güzel bir güneşlenme alanımız var. Denize beş yüz metre mesafedeyiz. Burası evimizin girişi. Buraya bir demir kapı yapılacak. Kapı yapıldı. İçeride duruyor. Sadece monte edilecek. Buradan evimizin içerisine geçiş yapabiliyoruz. Evin ön tarafında bir yol var. Yolun alt tarafında yapılaşmalar var. O yoldan dolayı da deniz manzaramız kesinlikle kapanmayacak. Kot farkından dolayı alttaki yapılaşmalar çok çok aşağıda kalıyor. Burada şöyle iki basamağımız var. Sol taraf tamamen toprak olarak ayrılmış. Burayı dilediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Burası evimizin ilk kademesi. Aslında bodrum olarak değerlendirebileceğimiz bir alanı. Güzel bir veranda var. Buradan da kesintisiz deniz manzarasını görebiliyoruz. Burası evimizin ekstrası. Bu alanın dışında iki artı bir villa şeklinde bir yapımız var.
Burada yaklaşık olarak kırk beş metre civarında bir alanımız var. Komple salon olarak değerlendirilmiş güzel bir mutfağımız var. Mutfağın hemen yan tarafında bahçe alanını gören sürgülü bir penceremiz var. Tavan yüksekliğimiz ortalama iki metre on santim civarında, e, rahat bir şekilde kullanım sağlayabiliyorsunuz. Yerlerde e, güzel granitlerimiz var. Burada da güzel bir banyo alanımız var. Banyomuz da oldukça geniş. Güzel bir duşakabinimiz, klozetimiz, banyo dolabımız. Burası da çamaşır makinesi olarak kullanılacak bir alan. Bu da güzel bir avantaj. Evin genel yapısının dışında burası ekstra. Hani burada misafirinizi ağırlayabilirsiniz ya da kendiniz burada kalıp misafirlerinizi yukarıda ağırlayabilirsiniz. Evden bağımsız bir alan. Çok da güzel bir alan. Ee, içeride otururken de bu manzarayı e, şahane bir şekilde görebiliyorsunuz. Sadece manzarayı değil, hani havuzu ve denizi, ormanı e, bir bütün olarak buradan seyredebiliyorsunuz. Burası evimizin girişindeki e, biraz önce bahsettiğim bu e, kapımız. Burayı e, kapıya monte olacak bu kapı. E, oradan e, demir bir kapıdan evimizin bahçesine giriş yapmış olacağız. Evin etrafında komple korkuluklarımız var. Bahçe duvarlarımız var. Buradan hemen evin giriş alanına geçeceğiz. Sol taraf tamamen bahçe. Buradan güzel bir merdivenle hemen bahçe alanına, evin giriş alanına geçiş yapıyoruz. Yaklaşık olarak seksen yüz metre civarında bir bahçe alanımız var. Arka taraf tamamen e, doğal taşlar, kayalıklar. Buranın zemininde de e, tamamen kayalıklar mevcut. Depreme dayanıklı bir bölge. E, burada e, kırıcılar e, yaklaşık olarak bir hafta on gün yoğun bir şekilde çalışıp temeli o şekilde hazırlıyorlar. O yüzden bir endişeniz olmasın. Zeminimiz şahane. E, zeminimiz gerçekten sert kayalıklar üzerine kurulmuş. E, bu da ekstra bir avantaj. Burası da evimizin giriş alanı. Güzel bir çelik kapımız var. Binanın dış cephesi komple e, taşlarla döşenmiş. O da şahane bir görüntüye sahip. Arka tarafta e, dediğim gibi güzel bir alanımız var. Buraya isterseniz çim yaparsınız, isterseniz ağaçlandırırsınız. E, ayrıca bahçe duvarlarımız da yaklaşık olarak iki metre civarında. Bu da güzel bir avantaj. Hemen evimizin içerisine geçelim. Çelik kapıdan içeriye geçtiğimizde salon ve mutfak alanına denk geliyoruz. Yaklaşık olarak otuz beş kırk metre civarında salon mutfak alanımız var. Ön tarafta şahane bir balkonumuz mevcut. Balkondan da yine havuz, orman ve deniz manzarasına sahibiz. Yaklaşık olarak sekiz on metre civarında bir balkon burası.
Balkonda oldukça kullanışlı. Buraya yemek masası koyabilirsiniz. Bahçe mobilyalarını rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Üst taraftan da baktığımızda hem havuz alanımız hem havuzun etrafındaki güneşlenme alanımız çok çok geniş, çok kullanışlı. Ee, sizlere bahsettiğim yolda hemen evin ön tarafından aşağıya doğru devam ediyor. Ee, tek dezavantajımız bu. Yaklaşık olarak iki yüz üç yüz metrelik bir toprak alanımız var. Ee, bu da tabii ki yapılaşmaların e, devam etmesiyle stabil hale gelecek. E, yani bir sene iki sene civarında e, tamamlanır diye düşünüyoruz. Salon mutfak alanımız burası. L şeklinde dönen bir mutfak alanımız var. Buzdolabımızın yeri, ankastremizin yeri, lavabomuzun hemen üzerinde sürgülü de bir penceremiz var. Güzel bir mutfak dolabımız var. Zeminlerde altmışa yüz yirmi gri renklerde granitlerimiz mevcut. Salonun içerisinde otururken de şahane deniz manzarasını görebiliyoruz. Evimizin hemen sol tarafında yine dış tarafı gören oldukça büyük bir penceremiz var. Ha, bu pencerenin de boydan boya yapılmış olması e, güzel bir görüntüyü de ortaya çıkarmış. Onu da söylemiş olalım sizlere. Alt katta bir de lavabomuz var. Onu da gösterelim sizlere kısaca. Burada duş yok. Sadece lavabo alanı var burada. Alt kattaki e, bodrum olarak düşüneceğimiz alanda zaten banyomuz mevcuttu. Mutfağımız, salonumuz vardı. Burada da salonumuz, mutfağımız ve bir lavabomuz var. Buradan üst kata çıktığımızda iki adet güzel odamız mevcut. Hemen yukarıya çıktığımızda sol taraftaki odamıza geçelim. Yaklaşık olarak on on iki metre civarında bir oda. Karşı tarafa çift kişilik yatağınızı yerleştirebiliyorsunuz. Bu tarafa elbise dolabınızı, televizyon altyapısı var. İsterseniz buraya televizyonunuzu da kurabilirsiniz ve ön tarafta da bir balkon alanımız var. Alt kattaki balkondan birazcık daha küçük ama uzunlamasına yine kullanışlı bir balkon. Buradan da yine şahane bir manzaraya sahibiz. Alt kattan itibaren bütün alanlardan denizi görüyoruz. Tabii üste doğru çıktıkça manzaramız daha da genişliyor. Daha da güzel bir hal alıyor. Evimizin bütün kapı pencerelerinde otomatik panjurlarımız mevcut. Güzel e, pencereler kullanılmış. Ölçü olarak çok büyük ölçülerde pencereler kullanıldığı için e, çok ferah görünüyor evimiz. Bir daha buradan da bir dış alanı gösterelim. Sıfır yapıldı burası. Hiç kullanılmadı. Yapımı da yeni tamamlandı zaten. Onu da izah edelim ve gezmeye devam edelim. Orta katta iki adet odamız var. Biri deniz manzaralı. Arka cephedeki odamız denizi görmüyor. Burada isterseniz tek kişilik ya da çift kişilik yatakta yerleştirebilirsiniz. Çift kişilik yatağımızı yerleştirdiğimizde isterseniz bu duvara ya da bu duvara koyabilirsiniz. Tabii ön taraftaki odaya göre biraz daha küçük. Onu da belirteyim sizlere ve banyomuza gelelim.
Orta kattaki banyomuz da bu şekilde. Güzel bir duş alanımız var. Banyo içerisinde bir penceremiz mevcut. Klozetimiz ve banyo dolabımız bu şekilde. Bunları da böylelikle gösterelim ve teras katına çıkacağız. Merdivenlerimiz çok geniş değil, çok dar da değil. Standart ölçülerde, onu da söylemiş olalım ve teras alanına geliyoruz. Teras alanında bölgenin tamamını net bir şekilde görebiliyoruz. Ortalama kırk beş elli metrekare civarında bir teras alanımız var. Sonrasında dilerseniz burayı bir oda olarak da kullanabilirsiniz. Ee, çevredeki bazı mülk sahipleri üçüncü kata pergole yapıp buraya ekstra bir e, oturma alanı, bir oda ya da e, arka tarafını bir oda, ön tarafında veranda olarak kullanabiliyorlar. Öyle bir durumda hemen bu alana bir ebeveyn banyosu yerleştiriliyor. Buraya banyomuzu yerleştirdiğimizde bu alanı da bir yatak odası olarak kullanıyoruz ve ön taraftaki alanın tamamı veranda olarak kullanılıyor. Şöyle etrafı tekrar manzaramızı bir daha gösterelim. Gerçekten eşsiz bir manzara. Denize beş yüz metre mesafede, orman içerisinde deniz manzaralı havuzlu bir villa burası. Fiyatımız da yedi milyon dokuz yüz elli bin T L. Sıfır yapı bir villa burası. Yapımı yeni tamamlandı. Alıcısını bekliyor. Hemen yan taraftaki evi de bir gösterelim. Bu çok güzel bir alan yaratmış kendine. Pergülesiyle, verandasıyla çok güzel bir alan ortaya çıkmış. Dilerseniz sizler de bahçenizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz ya da buraya dediğim gibi üçüncü katını da yapıp daha da büyük alanlara sahip olabilirsiniz. Ama şu an mevcutta iki artı bir villa. Alt katta da ayrıca geniş bir salonumuz, mutfağımız ve banyomuz bulunuyor. Geniş bir bahçe alanımız var ve evimizin önünde de şahane bir havuzumuz mevcut. E, tanıttığımız bu villada gerçekten fiyatta emsallerine göre çok uygun. yedi milyon dokuz yüz elli bin T L. İlginizi çektiyse, beğendiyseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Fırsat olarak nitelendiriyorum ben. Çünkü gerçekten bölgede bir arsa alıp yaparsanız bu fiyatlara yapamazsınız. Burada hazır yapılmış sıfır bir ev tanıttık sizlere. Piyasaya göre de fırsat olarak nitelendirilebilir. Dediğim gibi aklınıza takılan sorular varsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. G N C Yapı Gayrimenkul İnanç Çelik ben. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Yeni tanıtımlarda görüşmek üzere.